Evet sevgili seyirciler, Türkiye'deki diri fay haritası dün akşam itibariyle MTA tarafından güncellendi. Bu haritayı görmek için mta.gov.tr adresine giriyoruz. Girince sevgili seyirciler, sayfa açılınca Türkiye linkini tıklıyoruz. Haritayı parmağımızla fotoğraflarını nasıl büyütüp açıyoruz, o şekilde inceleyebiliriz. Yani kendi bölgenizi veya tüm Türkiye'yi inceleyebiliriz. Etrafında sarı kırmızı olan çizgiler ise sevgili seyirciler 1900 yılından bu yana aktifleşmiş fayları göstermekte. Kırmızı çizgiler ise son 11 bin yıl içinde aktif fayları göstermekte. Ayrıca gelecekte de aktifleşeceği potansiyellerini göstermekte. Yani bilim adamları sevgili seyirciler bunu dün akşam itibariyle güncelledi ve yayınladı. Bu alt tarafında